Suudi Arabistan'ın Rafale yatırımı çıkışı akabinde FCAS projesine katılımı gündeme geldi. Yıllardır doğrudan alım yapan Körfez ülkelerinin sınai sürece iştirak isteği yaşanan vizyon geçişine iyi bir örnek. Körfez ülkeleri mali gücünün önemli bir bölümünü sağlayan petrolün tükeneceği döneme hazırlanıyor. Savunma endüstrisinde de bakış açıları değişiyor. Çalışmalarını bir devlet politikası haline getiren idareler sanayiye önemli yatırımlar planlıyor. Bu kapsamda Türkiye'de de çeşitli alternatifler değerlendirildi. Hızla artan ve çığırından çıkan finansal talepler nedeniyle ülkeler alternatif yollara başvuruyor. Yeni yüksek teknolojilerin maliyetleri çeşitli nedenlerden ötürü tek ülkenin bir başına altından kalkmak istemeyeceği düzeylere erişti. Bu nedenle de özellikle ileri ar-ge altyapısı bulunan devletlerin idarecileri harcanan tutarları vergi mükelleflerine izah edemez hale geldi. Değişen konjonktür de artık tedarik süreçlerini parası olanın satın alması yerine proje ortaklığı ve yatırımcı haline gelmesine sürüklüyor.